Merhaba, ben Feza Ökten Koca. Bugün salon tasarımlarıyla ilgili konuşacağız. Salon tasarımda en yaygın hatalar birbirinin tekrarı olan, benzeri olan mekanlar yaratmaktır. E, tamamen kullanıcısına özgü kişisel mekanlar yaratmak, doğru alan yaratmak anlamına geliyor. E, bu da ne demek? E, kullanıcının ihtiyaçlarını öncelikle e, görüşmeli, nasıl bir yaşam kalitesi ve şekli istediğini sorgulamalı. Bu alanı ne olarak kullanacak? E, oturma alanı olarak mı kullanacak, T V seyretme alanı mı, yemek alanı mı, yoksa mesela spor alanı ya da yoga alanı olarak bile kullanıyor olabilir. Buna göre tasarlanan mekanlar e, doğru yaşam alanını tasarlamış olacak. Eskinin salonu artık yeni yaşam alanı çünkü. Salonun ölçeğine göre planlama yaparken derli toplu mobilyalardan faydalanmak gerekiyor. Mesela L kanepeler bizim kurtarıcı ürünlerimiz. Bunun yanı sıra sürgülü kapak kullanacağınız depolama alanları T V ünitesinin içinde çözülebilir. Böylelikle T V seyrettiğiniz ya da seyretmediğiniz zamanları da ayırabilirsiniz. Kitaplarınızı bu depolama alanlarında da e, kullanabilirsiniz. E, kitap okumak için de tek, tekli koltuklardan faydalanabilirsiniz. Böylelikle L kanepenin monotonluğunu da e, kurtarmış olursunuz. Büyük, geniş e, sehpalar da aynı zamanda L kanepeye eşlik ettiğinde böylelikle çok fonksiyonel bir mekan ortaya çıkmış oluyor. Salonlarda mobilya seçimi özellikle çok sık değiştiremeyeceğiniz büyük ürünleri e, mümkün olduğunca daha sakin renk ve desenlerde seçmelisiniz. Çünkü uzun süre vakit geçireceğiniz için bu mekanda sizi çok fazla boğmalı, boğmamalı ama bir taraftan da mekana enerji getirmesi açısından daha küçük ürünlerde, özellikle objelerde, küçük sehpalarda ya da duvarlara asacağınız belki sanat eserlerinde daha farklı renklere gidilebilir. E, farklı desenleri de belki e, yastıklarınızda kullanabilirsiniz. Böylelikle mekana enerji gelir ve istediğiniz zaman da istediğiniz şekilde bu ürünleri değiştirebilirsiniz. Çocuklu ailelerin özellikle çocuklarıyla ilişkilerini bozmamaları açısından e, mobilyalarda çok dikkat etmesi gereken hususlar var. E, bir kere mobilyaların dayanıklılığı ve sürdürülebilir olması çok önemli. Kullanılan malzeme, döşeme mümkün olduğunca temizlenebilir olmalı. Böylelikle e, çocuğun e, o enerjisini e, ve birlikte vakit geçirme hayalinin önüne geçmemeli mobilya.
Çocuklarla salonda geçirilen vakit gerçekten çok kıymetli. Çünkü çocuklar anne babalarıyla bir arada olmak istiyorlar. Sadece kendi odalarında vakit geçirmek çocuk gelişimi açısından hiç doğru bir e, yöntem değil. Dolayısıyla salonda kullandığınız mobilyalar çocuklarınızla beraber geçirebileceğiniz e, vakitleri sağlamalı. Bu da işte sürdürülebilir olması, kolay temizlenebilir olması, çocuğun zarar vermesini engelleyecek, aynı zamanda çocuğa zarar gelmesini de engelleyecek şekilde olmalı. Sivri köşelerden kaçınılmalı. Böylelikle çok keyifli vakitler geçirebilir anne babalar. Sanat eserleri seçiminde özellikle kullanıcının zevki çok önemli. Çünkü aslında sanat eseri bir dekorasyon objesi değil, bir koleksiyon parçasıdır. Yani burada bir kültür söz konusu. Yani sadece mekana uyumlu olsun diye şu renkte, şu boyutta tablo seçmek çok doğru bir tercih değil tabii ki. Ee, ama yine de e, sanat eseri seç, seçerken değil ama mekanda konumlandırırken mümkün olduğunca mekanın e, tarzına e, ve özellikle aydınlatmasına uygun e, sanat eserlerini mekanda yerleştirmek gerekiyor. E, salon tasarımı dediğimiz gene e, yaşam alanı olarak tariflediğimiz mekan e, çok birbirinin tekrarı ve e, çok sıradan olmaması gerekiyor. Dolayısıyla aslında çok sade ve yalın mobilyalarla döşediğiniz bir mekanı isterseniz çok eski bir parçayla da bütünleştirebilirsiniz. Ama bu aykırı eski ya da klasik parça bir hikayesi olması gereken bir parça olmalı ve mutlaka kullanıcıyı yansıtmalı. Yani kullanıcının burada bir etkisi olmalı. Belki aileden kalma bir ürün olabilir ya da çok beğendiği farklı bir parça olabilir. Burada bütün mekan modern olacak diye bir kaydı yok. Tam tersi, o modernin içinde farklı bir parça kendini çok iyi gösterecektir.